Sayın Divan, değerli konuklar, değerli delegeler, değerli partililer, medya mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle ilk sözü Metin Başkan'a ve ilçede emeği geçen bütün partilere teşekkür ederek söylemek isterim. Gerçekten seçim döneminde ilçe başkanımız, ilçede görevli olan bütün yetkililer, kadın kolları, gençlik kolları özveriyle seçimde çaba tükettiler. Her birine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde Cumhuriyet Halk Partisi oyunu yükseltme konusunda önemli bir adım atabilmiş oldu. Bu arada ikinci teşekkürü de parti emekçilerine etmek isterim. Hiçbir şekilde hedeflerinde herhangi bir yere gelmek olmayan, yani ilçe başkanı, il başkanı, belediye başkanı ya da milletvekili hedefi olmaksızın yalnızca Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkmak, ülkeyi sürüklendiği karanlıktan kurtarmak için gece gündüz çaba harcayan, mahallede, sandıkta, okulda çaba gösteren bütün partilerimizi de saygıyla selamlıyorum. Emekleri önünde eğiliyorum. Çünkü en büyük emeği onlar verdiler. Değerli dostlar, hem milletvekili seçiminde beklediğimiz oy oranını alamadık, hem de hepimiz inandığımız halde Cumhurbaşkanlığı seçiminde iki turda da kazanamadık. Önümüzde hem yerel seçimler var, hem de yerel seçimlerden bağımsız sürüklendiğimiz bu siyasi atmosferde gerçek, güçlü, toplum tarafından sahici ve samimi bulunacak bir muhalefet etme görevimiz var. O zaman şu ana kadar yaptıklarımızı gözden geçirip bilimsel temelli bir değerlendirme yaptıktan sonra aynı şeylerden vazgeçeceğimiz bir tutum alma zorunluluğumuz var. Biliyorsunuz Einstein'a atfedilen bir söz vardır. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar almak beklenemez. O zaman bizim <clears throat> Sayın Genel Başkan Yardımcımızın <clears throat> ve Orhan Vekilimizin dile getirdiği değişim çerçevesini konuşmaya ihtiyacımız var. Ancak burada ben değişim çerçevesinin isimler üzerinden konuşulmasını kesinlikle doğru bulmuyorum. İsimlerden önce bizim olguları tartışmamız gerekir. Ben değişimi dört ana başlıkta konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Birincisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin aynen tüzüğünde yazdığı gibi demokratik sol bir parti olduğunun ve sosyalist enternasyonel üyesi olduğunun toplum tarafından daha iyi anlaşılacağı bir sol duruşun ön plana çıkartılması ihtiyacıdır. Ben buna çok ihtiyacımız olduğu kanısındayım.
İkincisi, parti içi demokrasiyi geliştirmemiz gerekir. Bugün partiyi temsil edecek milletvekili, meclis üyesi, il genel meclis üyesi, belediye başkanı tercihinde hem üyenin, hem ilçe yönetiminin, hem il yönetiminin söz sahibi olacağı bir mekanizmaya ihtiyacımız var. Bunun yollarından bir tanesi ön seçimdir. Ön seçimi ısrarla savunmak ve üyenin, temsilcilerin belirlenmesi aşamasında mutlaka söz, karar ve yetki sahibi olacağı bir tüzük değişikliğini hayata geçirmemiz gerekir. Bu olmazsa olmaz kavramlardan bir tanesi. Üçüncüsü, mutlaka ve mutlaka siyasetin bir profesyonel meslek gibi algılanmasının önüne geçmemiz gerekir. Bunun yolu da bir zaman sınırlanması konmasıdır. Örneğin milletvekilliği için söylüyorum, bana sorarsanız iki dönem yeter. Hatta bir dönem bile yetebilir. Milletvekilliği, belediye başkanlığı, meclis üyeliği ama bunlarla sınırlı olmayan, delegelikten genel başkanlığa kadar giden yolda bir zaman sınırlaması koymaya ihtiyacımız var. Aksi halde gençlerimiz, siyasete girmek için bir kenarda duran kadınlarımız kendilerine yer bulamadıkları için partiden uzaklaşmaktadır. Bizim bu meseleyi öyle bir şekilde çözmemiz gerekir ki herkes partide görev yapmaya başladığı andan itibaren bir başka mekanizmada da görev yapabileceğinin farkında olsun. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hiç kimsenin yeri doldurulamaz değil. Her birimiz bu partide emek veren insanlarız. Temel derdimiz partimizin tüzüğünde yazdığı gibi Cumhuriyet değerdir, altı okun değerleridir ve ülke karanlığa sürüklenirken onu aydınlığa çıkarmak için uğraş meselesidir. Dördüncüsü siyasetin finansmanı. Pek konuşmuyoruz ama açıklıkla konuşmak gerekir. Siyasetin finansmanını varlıklı olmasa da partide bir yere gelebilecek, milletvekilliği yapabilecek biçimde mutlaka dönüştürmek, değiştirmek gerekir. Eğer siyasetin finansmanını konuşmazsak, siyaset maalesef bizim partimizde de en azından bir miktar parası olan varlıklı kişilerin yapabileceği bir durum olmak zorunda kalacaktır. Bunu da mutlaka değiştirmemiz, dönüştürmemiz gerekir. Sevinerek söyleyeyim, genel merkezimiz az önce genel başkan yardımcımız da ifade ettiği gibi tüzük değişiklikleri perspektifinde bunların tamamını ele alacak bir çalışma yürütüyor. Buradan sekiz Eylül tarihini hatırlatayım. sekiz Eylül'e kadar bütün delegeler, partiler, partiler nasıl bir demokratik işleyiş istiyorlarsa tüzük değişikliklerini mutlaka genel merkeze iletmeliler. Biz de milletvekilleri olarak eğer dileyecek olursanız, isteyecek olursanız bunların genel merkeze iletilmesi konusunda bir çaba içerisinde olacağız. Ben de kendi görüşlerimi hem ilettim hem iletmeye devam edeceğim. Değerli delegeler, iki tane adayımız var. İkisi de partilimiz. Ben ikisine de, ekiplerine de yürekten başarılar diliyorum. Hangisi seçilirse seçilsin, bundan sonra Osman Gazi'de bayrağı aldıkları yerden daha yukarı götürmek için çaba tüketeceklerinden hiçbir kuşkum yok. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum.